Bekleme yeter, dert etme yeter, yeni bir yol çizmeye gücümüz yeter.
Dostlar, artık kime ne sorsak bin ah işitiyoruz. Bazen çok mu abartıyoruz acaba? Çünkü gerçekten yaşadığı zorluklara aldırmadan hayata gülümseyenler de var. Onlar hayatın gerçek kahramanları. Şimdi hayallerinin peşinden giden, üretime katılmanın yollarını arayan, yaşadıklarına rağmen engel tanımayan birini, Hatice Kaçar'ı tanıyacağız bugün.
1,5 yaşındayken ailem benim hareketlerimin azaldığını fark ediyor ve doktora götürüyorlar. SMA hastası olduğumu teşhisini koyuyor doktor. Yani kas hastasıyım. Çaresi olmayan bir hastalık olduğunu söylediler. Sadece ailemin yardımıyla bir şeyler yapabiliyorum. Sağ olsunlar, onlar da sürekli yanımdalar yani. Benim çocukluğum, yani tekerlekli sandalyede birinin seksek oynayabileceğini düşünebiliyor musunuz? Ya ben bunu yaptım. Bana 7 yaşındayken annem öğretti okuma yazmayı. Bir gün Müge Hanım yayında okuma yazma seferberliğiyle evden çıkamayan birisinin eve öğretmen geldiğini söyledi. Yaklaşık 1,5-2 ay süreli bir kursla ilkokul diploması verdiler. Ben şu an bebek örüyorum. Bir ara boncuktan takılara merak saldım. Beni sadece engelleyen kas hastalığım, güçsüzlüğüm. Eğer bu şekilde olmasaydı doğusundan batısına, karavanda Türkiye'nin her yerini gezmek isterdim. Ya açıkçası çok fazla şey istemiyorum. Herkese, herkese sarılmak isterdim. Sıkı sıkı. Benim hayalim şundan dolayı kitapla ilgili. Evet, ben bir şeyler biriktiriyorum yaklaşık 10 yıldır belki de. Ama bu biriktirdiklerim bende kalacak ve yok olacak. Çok isterdim kitabımın basılmasını. Çok isterdim ona elime almayı. Eğer bir kitaba dönüşürse benden sonrası için de hani dünyada bir izim kalacak yani.
Hatice özel durumundan dolayı Antalya'dan buraya gelemedi. Ama biz onun yanına gittik. Ekibimiz şu anda Hatice'nin Antalya'daki evinde ve kendisiyle bağlantı kurup sohbet edeceğiz. Hatice merhaba, nasılsın?
Merhaba Müge Hanım, gayet iyiyim. Sesinizi duydum, daha da iyi oldum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin mutfağımıza.
Hoş bulduk. Siz de benim evime hoş geldiniz.
Hatice'cim, öncelikle sana teşekkür ediyorum gönderdiğin hediyeler için. Elimde şahane bir takı var. İğne oyası. Gerçekten seni kutluyorum. Çok yeteneklisin.
Evet. Teşekkür ederim Müge Hanım.
Sen yaşadığın zorluklara rağmen engel tanımıyorsun ve yaşadıklarını da yazılara döküyorsun, şiirlere döküyorsun. Neler anlatıyorsun burada?
Yani aslında o anda içimde ne varsa, O anda aklımın ucundan ne geçtiyse.
Sana güzel bir sürpriz hazırladık. Ekip arkadaşlarımızla sana bir hediye gönderdim. Şu an annenin elinde. Lütfen paketi açar mısın?
Tabii. Anne, galiba bir hediye varmış bana.
Hatice, sana Müge Hanım'ın hediyesi var.
Tabii.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. İnanmıyorum. Ucundan tutunmaya çalışmak hayatın.
Evet, ucundan tutunmaya çalışmak hayatın.
Çok teşekkürler Müge Hanım.
Ben sana teşekkür ediyorum Hatice'cim. Yazdıklarım bir yayın evi tarafından okundu, beğenildi ve editör tarafından elden geçirildi. Harika bir kapak tasarlandı ve basıldı. Ve işte o kitap şu an senin de benim de elimde. Bu kitap senin ilk kitabın olsa da son kitabın olmayacağına eminim. Çünkü senin her şeye gücün yeter.
İnşallah.
Bir gün su israfıyla ilgili de bir yazı yazarsın umarım. Onu da bekliyorum.
Evet, evet. Evet, inşallah Müge Hanım. Emeğinize, her şeyinize teşekkür ederim.
Ben de seni ve anneni tekrar kutluyorum. İyi ki varsınız. Hanımlar, çoğunuz evdesiniz. Evde de iş çok. Belki hayalleriniz, özlemleriniz var. Diyorsunuz ki ah bir çıkabilsem şu mutfaktan ama önünüzde dağ gibi bulaşık. Diyorsunuz ki nerede o zaman, nerede o imkan? Umutsuzluğa kapılıyorsunuz. Şimdi lütfen bana kulak verin. Hemen şimdi endişeyi, umutsuzluğu bırakın. Yeni bir yol çizeceksek ancak biz çizeriz. İşte ben de size bu yüzden bir mutfaktan sesleniyorum. Çıkın bakalım şu kapıdan. Sizi neler bekliyor neler. Denemeye, değişmeye, başarmaya gücümüz yeter.
Müge Anlı ile gücümüz yeter. Her çarşamba Finish'in desteğiyle Tatlı Sert'ten sonra ATV'de.